Artık her şey hazır. Yeşil bayrak ve Silverstone'da 5 kırmızı ışıkla beraber Mercedes, Ferrari, Red Bull kapışması bir kez daha başlıyor. İşte start verildi. Bottas kapanmaya çalışıyor Hamilton önüne doğru. Hamilton daha iyi bir çıkış yakaladı. Şu anda Bottas lider, Hamilton ikinci sırada. Leclerc'le beraber Verstappen, Vettel, Gasly geçmiş vaziyette. Mercedes'in ikinci sıradaki yerlerini korumuş oldular şu an itibariyle. İçeride Lando Norris Red Bull'la mücadele ediyor. Hamilton Bottas sıkıştırmaya çalışıyor. Leclerc şu anda üçüncü. Verstappen dördüncü, Vettel Gasly'yi geçti. Norris'le beraber Gasly yan yana. Ve işte Valtteri Bottas'ın Hamilton önünde liderliği var sevgili seyirciler. Bottas'ın liderliği, Hamilton dışarıdan hemen sıkıştırmaya başladı takım arkadaşını. Leclerc devamında Verstappen, Vettel, sonrasında Gasly, Norris, Ricciardo, Hülkenberg ve Albon. Eski start düzüne doğru çıkıyoruz. Mercedesler yerlerini korudular. Valtteri Bottas ve Hamilton. Devamında Leclerc'le Verstappen var. Ricciardo ile Norris yan yana Copse'a doğru geliyorlar. McLaren Renault çekişmesi takımlar şampiyonasında dördüncülük savaşı içinde mücadele ediyorlar. İşte önde iki Mercedes, ilk değişiklik yok. Vettel Gasly'yi geçip şu anda Norris Ricciardo'nun önüne yerleşmiş vaziyette. Hülkenberg, Albon ve Sainz sıralaması var. Hangar düzlüğü. Hamilton içeriye doğru bir bakış atıyor. Takım arkadaşına karşı agresif başladı yarışa. Hararetle yaşanabiliyor hangar düzlüğü. Bottas kaçıyor şu anda, Hamilton mesafeyi kapattı. Bottas içeride. Hamilton'a içeriye girme fırsatını tanımadı. Lewis Hamilton çok agresif, çok yakın takım arkadaşına. Mi? Çeyrek saniye var iki Mercedes'in arasında. İşte Hamilton Bottas'ı avlamaya çalışıyor. Düzlüğe çıkıyoruz. Lewis Hamilton DRS'yi açtı. Bottas şimdi içeriye geçti. Dışarıya bıraktı Hamilton'ı. Hamilton dışarıdan geliyor. Orada kalmaya çalışacak. Bottas şimdi fırsat vermedi. Hamilton şimdi tekrar geliyor. Lewis Hamilton liderliği almak üzere. Bottas direniyor. İç savaş var Mercedes'te, biz tribünleri görüyoruz. Tribünleri görüyoruz ve Hamilton şimdi lider. Çok talihsiz bir resim seçimi oldu. Bottas karşı atak yapmaya çalışacak Copse'a doğru. İçeriye girdi Valtteri Bottas. Yan yana geliyorlar 280'de muhteşem. Muhteşem Valtteri Bottas yeniden liderliği aldı. Muazzam. Silverstone'da yine harika başladı yarış. Bottas liderliği kaybetti ama geri aldı. Tribünleri seyrettiğimiz o manasız saniyeler dışında harika bir kapışma var. Bottas şimdi yeniden lider. Hamilton'a karşı atakla cevap verdi Valtteri Bottas. Nefis başladı yarış gerçekten de. Geçen yılın tekrarıyla başlamış oluyor. Verstappen DRS açık olarak Leclerc'e karşı geliyor. İçeriye doğru bir baktı. Otomobili ortaladı Charles Leclerc. Şimdi Verstappen yine agresif şekilde geliyor. Bir kez daha içeriye önceden kapattı. Charles Leclerc, Red Bull neredeyse değecek Ferrari'ye.
Bir kez daha Boğa'nın önünde kırmızı renk var ve Verstappen saldırıya başladı Leclerc'e karşı. Vettel ve Gasly 5 ve 6. sırada. Bottas henüz otur. Max Verstappen Leclerc'i zorluyor iyice. 4. viraj dışarıdan kendisine bir çizgi yakalamaya çalışıyor. Orada kaldı. Düzlüğe doğru geliyoruz. Biraz da momenti kaybetti. Şimdi Sebastian Vettel'e atak yapma fırsatı doğdu. O da kanat açık olarak geliyor. Vettel Verstappen'in yanına gelmeye çalışıyor. Verstappen yön değiştirdi. Vettel içeriye girmeye çalışıyor. Ufak blokaj var ama olmadı. Ama olmadı. Sol ön lastiğin aşınmaya başladığını görüyoruz dediler Hamilton'a. O da görüyorum dedi. Şimdi Pierre Gasly Sebastian Vettel'e karşı atak yapıyor. Kapıyı açık gördü. Gasly ve Ferrari'yi geçiyor. Pierre Gasly. Red Bull'la beraber Vettel'i geçmiş oldu. Şimdi Vettel karşı atak yapmaya çalışacak. Düzlüğe geliyoruz. İkisinin de kanadı açık. Santimler var arada. Red Bull içeride, Ferrari dışarıda. Sebastian Vettel dışarıdan asılmaya çalışıyor. 6. virajda olmadı. Gasly şimdi yerini sağlama alıyor.
DRS.
Pitten önce çok fazla zaman kalmadı. Lastiklerini kullanmaya başla dediler Bottas'a. Lastik kollayarak gidiyorsa Mercedes, diğerlerinin işi gerçekten zor. Ve işte pit stop. Düello pitte devam edecek sevgili seyirciler. Leclerc'le beraber Verstappen. Aynı anda pite geldiler. Söz şimdi mekanikerlerde olacak. Önce Leclerc, devamında Verstappen. Orta hamur her ikisi için de. Mekanikerlerden göremedik. Yan yanalar sevgili seyirciler. Verstappen'le beraber Leclerc pit yolunun sonuna geliyor ve Verstappen Leclerc'e geçiyor. Red Bull mekanikerleri çok mutlulardı otomobilin çıkışını gördüklerinden dolayı. Ve şimdi Max Verstappen pitte öne geçti. Pitte öne geçiyor. Carlos Sainz'ın önünde. Şimdi karşı atak var. Charles Leclerc. Leclerc öne geçti. Verstappen karşı atak yapmaya çalışıyor. Pitten sonra mücadele alev aldı adeta pist üzerinde. Bir kez daha Ferrari Red Bull çekişmesi. Bir kez daha Ferrari Red Bull çekişmesi. Piste döner dönmez Charles Leclerc fırsatçılığını konuşturdu ve Verstappen'i geride bırakıyor. Mekanikerlerin sevinci kısa sürdü Red Bull'da. Valtteri Bottas. Verstappen yaklaştı Ferrari'ye. Leclerc içeride, Verstappen dışarıda. İyi savunma yapıyor Charles Leclerc Red Bull'a karşı.
Bu arada arka tarafta Ricciardo Norris'i geçti. Verstappen dışarıdan gelmek zorunda kalıyor. Leclerc otomobili ortalıyor. Sonrasında da mutlaka iç çizgiyi kapatıyor. Avusturya'dan gelen derslerden bir tanesi belki de. Hamilton'a henüz tur geldi. Yola devam ediyor Hamilton. Pit öncesinde. Düzlük var önümüzde yine Wellington düzlüğü. Verstappen geliyor. Leclerc bir kez daha otomobili ortalı dışarıdan geç diyor eğer geçeceksen. Verstappen virajı asılmaya çalışıyor. Onda başaramıyor şu ana kadar. Çok iyi bir savunma var Charles Leclerc'ten. Verstappen de her virajda şansını deniyor. İşte çakıllara kadar çıktı. Verstappen eski start düzlüğü. İçeriği yine kapatmaya çalıştı Leclerc. Genç yıldızların nefis çekişmesi. Maggotts Becketts kısmına geliyoruz. Burada Rosberg'e muazzam bir atak yapmıştı 2016'da Verstappen. Leclerc direniyor. Verstappen zorluyor. Hangar düzlüğü. Leclerc yine otomobili ortaladı. Bu kez içeriye giriyor Verstappen. Leclerc dışarıda kaldı. Leclerc dışarıda kaldı ve yine geçilmedi. Muazzam bir çekişme var ikilinin arasında. Çakıl havuzunda sevgili seyirciler gömülmemeye çalışıyor ama Alfa Romeo oturdu. Giovinazzi ve güvenlik aracı. Güvenlik aracı sevgili seyirciler. Güvenlik aracı Hamilton'a Vettel'e şimdi bir piyango vurmuş gibi veda ediyor. Güvenlik aracı ve Hamilton şu anda pitte. Mercedes'le beraber Hamilton pitte. Seyirciler tabii fırsatı gördüler. Herkes ayakta. Vettel'i de pite alıyor Ferrari. Vettel de pitte. Lewis Hamilton Giovinazzi'ye teşekkürleriyle beraber güvenlik aracı ardında yaptığı pitle liderliğe yükseliyor. Ferrari güvenlik aracıyla beraber Leclerc'e sıra kaybettirmiş oldu. 3'ten 6'ya düştü Leclerc. İşte Hamilton grubu yavaşlattı. Silverstone'da daha yarışın yarısına bile gelmedik ve harika bir mücadele izliyoruz S Sport ekranlarında. Bir kez daha başlıyoruz. Bu kez Hamilton lider, Bottas ikinci, Leclerc üçüncü, Gasly ve Verstappen. Verstappen'e dikkatli olması gerektiği söylenmişti. Devamında Leclerc, sonrasında McLaren'ler Sainz ve Norris. Sainz de yine karlı çıkan isimlerden birisi güvenlik aracıyla beraber. Alexander Albon Norris'e karşı kendisini gösteriyor. Önde kalmaya çalışacaktır. Leclerc yanına gelmeye çalışıyor Red Bull'un. Son virajda tekerlek tekerleğe mücadele Red Bull'la Ferrari arasında. Charles Leclerc ile Verstappen hala yan yanalar sevgili seyirciler. Start düzüne geldik. İyice dışarıdan döndü Verstappen. Şimdi içeriye kapandı.
Ve yerini koruyor. Tartışıldı. Genelde asfalt katışlarının olduğunda virajın dışında kalan, geçilmek üzere olan sürücüler orada kalmaya devam ediyor. Şimdi Verstappen Gasly'nin içerisine doğru giriyor. Ve Max Verstappen Gasly'yi geçiyor. Evet, asfalt. O da 18 yarışta üst üste ilk 5'te finişlüyor. Leclerc dışarıdan gelmeye çalıştı Pierre Gasly'ye karşı. Bir sonraki viraj için avantajı yakalıyor Charles Leclerc. Harikalar yaratıyor. Müthiş bir yarış çıkartıyor şu ana kadar. Şimdi Gasly karşı atak çabasında, Red Bull dışarıda, Leclerc içeride. Gasly oradan asılmaya çalışıyor çizgiye ama Leclerc şimdi artık sağlam vaziyet var. Leclerc'in 4, Vettel ve Alonso'nun 3, Kvyat'ın 2 podyumu var. 21 yaş altında Verstappen şimdi geliyor hangar düzlüğünde, dışarıdan geldi Ferrari'ye karşı. Stowe'da böyle dönüyor Verstappen. Şimdi Vettel bunun içine sokmaya çalıştı Sebastian Vettel Red Bull'a çarpıyor. Sebastian Vettel Red Bull'a arkadan çarpıyor. Her ikisi birden yola devam etme çabasında. Vettel daha çabuk yola döndü. Verstappen de şu anda kaçış alanından yola geri dönüyor. Bakalım hasar var mı otomobilde? Döndü. Tekrar izleyelim. İşte Verstappen hangar düzlüğünde böyle geldi. Stowe'da rakibini geçiyor. Çok dışarıda kaldı. Vettel şimdi vale öncesinde içeriye girmeye çalışıyor. Böyle frenleyemeden çarpıyor rakibine. Her ikisi de çakıl havuzundan kurtarmayı başarıyor otomobillerini. Vettel'den işte böyle bir hata geliyor. Verstappen arkadan çarpıyor. Ama o güvenlik aracıyla beraber Hamilton öne geçti ve damalı bayrağa kadar liderliği korudu. İşte taraftarın alkışlarıyla beraber Hamilton son virajları dönüyor. İngiltere'de 2019'da Hamilton kazanmaya devam ediyor. Sezonun 7. zaferi, Silverstone'da 6. galibiyet, kariyerinde 80. Grand Prix galibiyeti. Efsanevi Michael Schumacher'e sadece 11 galibiyet kaldı. Ve Hamilton en hızlı turu da elde ediyor. 1.27.369 sevgili seyirciler. 1.27.369 en hızlı tur. Hamilton kendi evinde kazanıyor.